Fenerbahçe'nin Ocak bombası. Fenerbahçe gerek Avrupa Konferans Ligi'nde gerek Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam ediyor. Süper Lig'de oynadığı yedi maçı da kazanarak liderlik koltuğunda oturan sarı lacivertli takım, dün gece Spartak Trnava'yı deplasmanda iki bir yenerek bu kulvarda sekizde sekiz yaptı. on beş resmi maçta on beş galibiyet elde eden İsmail Kartal'ın talebeleri, Konferans Ligi'nde altı puanla zirvede yer aldı. Yaz transfer döneminde Dzeko, Tadic, Cengiz Ünder, Fred ve Szymanski gibi ünlü yıldızları kadrosuna katan sarı lacivertli yönetim bu yatırımın semeresini almaya başladı. Fenerbahçe'nin kurmayları rotayı teknik direktör İsmail Kartal'ın talebi doğrultusunda altı numara transferine çevirdi. Bu doğrultuda devre arasında da nokta atışı takviyeler bekleniyor. Öncelikle orta sahaya kaliteli bir altı numara alınacak. Hedefteki ilk isim tanıdık, Rade Krunic. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un, Krunic'i çok istemiştik, özellikle de İsmail Hoca. Görüştük ama Milan izin vermedi dediği yirmi dokuz yaşındaki ön libero için bu kez girişimler erkenden başlayacak. Oyuncuyu ikna noktasında Bosna Hersek milli takımından arkadaşı Dzeko'nun da yine devreye girmesi beklenirken, Milan'ın inadını kırmak adına yönetim tüm kozlarını oynayacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın kafasındaki orta alan kurgusu, Krunic, Fred, Szymanski şeklinde. İtalyan deviyle kontratı iki bin yirmi beşte sona erecek olan Krunic, bu sezon Serie A'da beş maça çıktı. Şampiyonlar Ligi'nde de ilk grup maçında Newcastle United'a karşı doksan dakika görev aldı. Yaşadığı kas sakatlığı nedeniyle son üç resmi karşılaşmayı kaçıran Krunic'in piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor. Bosnalı Yıldız, ülkesinin milli takımında ise iki bin on altıdan bu yana otuz bir maça çıktı ve dört gol attı.